Halil! Halil! Halil'im! Ah yavrum öldü! Öldü Halil'im!
Kim dokunursa ölür Esme'ye. Çünkü dünya güzelidir Esme.
Vah Abbas'ım, yiğit Abbas'ım. Şu Çukurova'da senin sevdan gibi sevda görülmedi. Türküler yetmez böyle bir sevdayı söylemeye. Dağları delen Ferhat'ın hikayesi yetmez bu sevdayı anlatmaya.
Git Abbas, git. Git de bir zamanda gene gel. Kardeşlerim öldürecek seni. Ortalık durulsun gene gel. Korkma, Halil ağa beni istese de ben oraya gitmem, ona varmam. Git Abbas, git.
Perdeleriniz inik, kapınız sürgülü. Biliyorsunuz bu üçüncü gelişimdir kapınıza. Esme'yi sizden üçüncü isteyişimdir. Bir söz söyleyin bana, bir söz!
Duymadın mı Abbas? Halil Ağa söz kesti Esme'ye. Sözü kesilmiş kız kapısında dolaşmak yakışmaz sana.
Bacımız Esme Halil Ağa'ya varmak istemez Zöhre Ana.
İşin olacağını söyleyin.
Kaçırsın Esme'yi.
Halil ağam! Abbas bizi arabayı buldu.
Gözlerim beni yanıltmaz değil mi? Sen misin Abbas? Gene buralara döndün.
Döndüm Dursun dayı.
Kaç yıl yattın içeride? Kaç yıl?
Tam on bir yıl Dursun dayı. On bir koca yıl.
Gel! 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 Gel orospu bak, oynaşın ne halde bak! Gel! Bak! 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 Gel! Bak! İyice bak, iyice!
Bırakın!
İyice bak!
Vurmayın, bırakın! Bırakın diyorum, vurmayın!
Oynaşın ne halde bak!
Bırakın diyorum! Bırakın! Bırakın!
Kıymayın oğluma! Ben öldürmedim Halil'i. Ben öldürmedim ağanı.
İşte bu öldürdü onu. O da öldü işte. Eyvah Abbas, eyvah. Kadrini kıymetini bilemedim.
Bu orospu sana hayretmez Halil. Bu kaçıncı kaçışı? Bırak onu gitsin evine. Başına bir iş açacaksın bu sürtük yüzünden. Zorla güzellik olmaz Halil yavrum. Bir tanesi bunun yüzünden içeride yatıyor. Dinle ananı!
Bulmuş da bunuyorsun. Şu ovada Halil ağama sevda bağlamayan kız yoktu. Başına devlet kuşu konmuş da konuşmuyor, yemiyor, içmiyorsun. Ne oluyor sana be?
Nerede kaldı sıcak su? Çabuk, çabuk! Halil Ağa, Halil Ağa, bir oğlun oldu!